Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de indirme hızı nasıl arttırılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. İndirme hızınızı Steam'de arttırmak istiyorsanız öncelikle internet bağlantınızı kontrol edin. İnternet bağlantınızdan maksimum fayda almanız gerekiyor. Harici bir program indiriyor ya da yüklüyorsanız, işte download, upload yapıyorsanız mutlaka kapatın. İnternet kullanan uygulamaları sonlandırın dediğimiz gibi tarayıcı açıksa bile, video izleniyorsa bile mutlaka kapatın. İndirme hızı artsın istiyorsanız. Steam'i optimize edin. Veri bağlantısını optimize etmeniz gerekiyor. İndirme bölgesini kontrol ediyorsunuz. İşte nereden indiriyorsunuz? İşte yurt içi, yurt dışı vesaire. Sunucuyu yeniden konumlandırın. VPN varsa devre dışı bırakın. Bu indirme hızınızı arttıracaktır. Steam indirme önbelleği varsa bu ön belleği de temizlemeniz gerekiyor. Bunları yaptığınızda indirme hızınızı Steam'de yukarı çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.